Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte LoL oynayacağız. Evet. Şimdi evet başlayalım evet. Bugün arkadaşlar yeni gelen karakterle oynayacağız.
Patlamaya hazır ol.
Evet, bununla oynayacağız. Kostümleri de var. Evet, böyle. Böyle. Bugün o karakterle oynayacağız. Bu arada yeni gelen başka karakterler de var. Burası yeni geldi. Buradan bir görev mi? Var yokmuş. He. Evet. Onu yapacağız. Bronze'dayım evet. Derecesi satacağım evet. Ay nereye girdim ya? Heh. Şimdi derecesiz gireceğim. Çünkü derecesiz girdim. Buraları şunu fark ettim. Benim karakteri aldılar. O yüzden ne diyeyim işte ya, aldılar. O yüzden şu ninja ile oynayalım bugün de.
Gözler asla yalan söylemez.
Ve kostümler kısmı. Şöyle bir ne? Evet. Benim alacağımı kapmışlar o yüzden bugün bununla oynayayım. Yani bugün bununla oynayayım, bir maç atabileceğim çünkü oyun bayağı uzun sürüyor. Ve derecesiz niye attım sonra, çünkü video genellikle 10 dakika olmalı işte. Evet, hiç kimse onlardan yeni karakter almamış. Bugün bu karakterlerle oynayacağız. Sonra o benim alacağım karakterlerle oynayacağız. Tristana'ymış o karakterin ismi. Benimki Kenan. Ama Kenan diye okunuyor ama Kenan'mış.
Koridorların yerleri değişti. Wild Rift'e hoş geldin.
Evet, başlayalım ve bugünlük bundan oynayayım. Bu arada kendimi açmadım.
Geri çek, geri çek, geri çek.
Adam geri çekil diyorsan tekli koridorları gösterdim.
Geri çekil.
Benim alacağım karakterle oynamamız o kadar değil. Direkt kuleye zarar vereceğim.
Vurulacak daha çok yer var.
Evet, bitti. Canım bitti. Şu neymiş, kullanamıyorum niye? Karakteri vuracağım ama karakter de beni kovalamaktan baksa yok.
İlk kan döküldü.
Rakip katledildi.
Gördüğünüz gibi biz bir oğluyuz. Evet, defol git başımdan sen de. Evet, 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 evet.
Katledildi.
Evet. Adamlar kötü oynamayı biliyorlarmış. Gördüğünüz üzere arkadaşlar Kenan diyeyim. Oo, tamam, o direkt bitsin zaten. O kadar da önemli. Can alıyoruz ve ninjacı. Ninja adam, evet, ninja adam. Ninja minnoş. Ver bakayım sen.
Bir rakibi katledildi.
Yanmazsa o kadar kollar. Bir tavana gidiyorum şuradan. Ne alacağım, bunu alayım. Bu arada ay, bunu alamıyorum. Bunu alayım, hayır. Bunu alayım, hayır.
Takımından biri katledildi.
Alayım, evet, alayım. <laughs> Seçemedim. Evet, gördüğünüz üzere bir gidelim şöyle hemen.
Geri çekil.
Bu arada ultisi yakıyor ha. Her yeri yerle bir eder. Bu arada LoL çekenleri gördüm bayağı üstün. Sen LoL seçtim. Evet, ne haber? Evet. Kasnitalı. Evet, ölüyorum. Kaçıyorum. Şöyle bir eşlere gidelim bakayım. Aha.
Başla. Geliyorum.
Şunu keselim bari. Madem. Evet. Keselim şöyle. Evet, keselim gördüğünüz üzere. Şimdi daha sonra kesilecek, evet.
Saldırı altında.
Gördüğünüz üzere ben şunu kesmem gerekli.
Katledildi.
Niye kesmem gerek? Oha, iki deniz.
Katledildi.
Ya git artık ya, can alacağım dedim abicim. Abicim, oha, can tamamlamış.
Hadi yapalım.
Tamam, yapalım. Adamdan canını yaktım adamın. Adam ağlıyordur ki. Ağlama güzelim minnoş. Ay yanım.
Bir rakibi katletti. Son nefesini verdi.
<sighs> Yanlış yapmışım. Evet. Bu arada şöyle bir bakalım şöyle ne ağlıyormuş, ne yapıyor. Evet. Kötü oyuncu.
Her şeyde denge.
Bu arada şunları koymayı unutmayın ama merkeze koymayın sakın. Yani böyle koymayın direkt. Mesela bu kule kırıldı, şuraya koyabilirsiniz.
Rakip katledildi.
Çünkü bu derecesi gidiyor.
Biri katledildi. 2'de 2.
Evet, ben bile öyle yaparım o karakteri. Gel bakalım. Kardeşim şimdi gördüğünüz üzere. Şimdi bir saniye.
Yapalım.
Evet, geldim. Video
Kule yerle bir oldu.
çok kötüydü de sesim. <coughs> Evet. Kıralım hemen ve gidelim.
Rakip katledildi.
Vursam şöyle bir ultim yok ama.
Vermiyor.
Orada nasıl oynadığımı göreceksin. O benim alacağım daha demin ekranda göstereceğim karakter bende var gerçekten. Ama <coughs> bir yardım etmeye gideceğim. Sonra oraya gideceğim. Bu arada ilk kule yerle bir olmuş ki. Bu arada <coughs> dereceli atmıyorum çünkü alışamadım pek dereceli.
Orta kule saldırı altında.
O yüzden şimdi gideceğim. Yardım edemedim. Yardım ettirtmediler çünkü. Bir orta kuleden baskın yapacağım.
Rüzgar gibiyim.
Evet aynen kardeşim öylesin.
Orta kule saldırı altında.
Gel bakayım o kim? O ne öyle adam? Adam delirdi. Karakter misin? Nesin işte.
Sana yaklaşıyorlar.
Evet, bana saldır.
Şeyde denge.
Ejder'e saldır.
Birisi de ejderi saldır diyor, hemen gidiyorum. Niye gidemiyorum? Ejderi kessinler.
Aman vermiyor.
İşte ne yapalım, gelsin adam. Git şuradan defol.
Hadi yapalım.
Yani yapalım. Hadi vur.
Durdurulamıyor.
<coughs> Niye sesimin bozuk?
Rakip katledildi.
<coughs>
Takımın ejderi katletti.
Anlamadım sesim niye gittiğini.
Vadinin kıyameti ortaya çıktı. 2'de 2.
Alamıyorum, bir şey yiyorsam ne olacak?
Her şeyde denge.
Bu arada beğenirseniz devamını istersiniz. Tabii ders olduğu için atamadım. Gidiyorum. Kenan, küçük Kenan, bebek Kenan.
Durdurulamıyor.
En iyi oyuncu bence Kenan. Siz ne tarif ettiyse onlardan oynayayım. Yorumlara yazın.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Lulu büyücü yeni gelen o da. Ondan mı oynayayım yoksa o benim alacağımla mı oynayayım?
Aman vermiyor.
Zamanı.
Evet, keselim şu kuleyi hemen. Evet, buradan birisi geldi. Gelsin, çekeceğim ultiyi, basacağım, ölecek. Evet, şimdi az sonra gelecek o. Gel kardeşim, gel kardeşim. Ya katliam ya.
Vadinin alametine saldır.
Rakip takım vadinin alametini kessin. Şöyle basıyorum ki kırılsın.
Vadinin alametine saldır.
Kule yıkıldı, hemen gidiyorum yardım etmeye. Vadinin alametine. Yardım etmeye.
Her şeyde denge.
Geldim yardım etmeye kardeşim.
Takımın vadinin alametini katletti.
Evet. Şimdi yardım etmek için
Ejderha gibiyim.
alt kuleye atacağım. Gelsin o.
Bir rakibi katletti.
Saldırı zamanı.
Attım.
Üst kule saldırı altında. Rakip katledildi.
Vadinin alametine saldıracak. Kule üstten direkt vadinin alameti
Rakip katledildi.
gelecek. Kasmayı da unutmayın. Bu arada boşuna kırmayın. Yanlışlıkla kırdı tuşu kendi kendine <coughs> basıyor.
Evet, evet, evet.
Daha kuleye kafa at. Bu kuleyi yıkalım bir. Vadinin alameti yıksın. Market.
Seriye bağladı.
Evet. <coughs> Vadinin alameti kuleleri yıkar. Adam değildir. Vadinin alameti olursan bu kadar tehlikeli olsan.
Kulesi yerle bir oldu.
Sakın vadinin alameti yokken hiçbir kuleyi yıkmayın.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Ama sadece yıkabilirsiniz, evet. Vadinin alameti merkeze dalacak. Ve ilk mücadelemiz öldü. Evet. İlk mücadele öldü. Kardeşim onu keseceğim ben. Biraz öleceğim kardeşim. Kaçıyorum ben. Şimdi küçük ninjamız ortaya çıktı, evet. Bu arada bu karakteri niye almadığımı söylersen çünkü iyi karakter o tüfekçi. <coughs> Bir can tamamlamaya gidiyorum. 5 kişi öldürdüm. Bir kez ölmüşüm. Bir olabilir miyim? Olamam. Birisi 9 kez öldürmüş. Yani güzel item almış. Bu da zarar veriyor. Hem hızlandırıyor hem zarar veriyor. Şöyle göstereyim. Böyle bir şey. Buna da böyle <coughs> Buna da böyle şey arkadaşlar.
Vermiyor.
Böyle bir tane de şey var. Böyle durup şunu dolup atıyorsun işte. Evet evet diyor.
Ejder'e saldır.
Geliyorum.
Ortaya çıktı. Ejder'e saldır. Geliyorum.
Geldim kanka, sevdin eşleri bence sen. Dağıldım, gelmiyor musunuz?
Destan yazdı.
Ya geliyor musunuz ya? Evet, küçük kevandan kazandık.
Takımın ejderi katletti.
Burada siz küçük kevan bir yardım edeyim şu üst kuledekilere.
Rakibin kulesi yerle bir oldu. Ejder saldırı altında.
Onu almayacağım. 2'de 2.
Kendini aştı.
Kendini açtı. Onu öldürmüşler. Kırdılar, tamam. Gidiyorum. Şu cüceleri katacağım.
Alt kule saldırı altında.
Sonra oyun bitecek zaten. Evet, oyun bitti.
Kendini aştı.
Maç bitti.
Destan yazdı.
Yapalım hadi, oyunu bitirelim kanka. Şuradan bir vur sana. Ya vuramadı yahu. Gidiyorum ben, hemen koş.
Destan yazdı.
Şu çalıya saklanıyorum. Aha pes et. Ay, ne diyorum, evet. Maç kazandık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar derecesiz kolay. Ay derecesiz dedim. Kolay. <coughs> Böyle arkadaşlar yani kolay yani bu derecesiz. Dereceli ama zor işte. Böyle görev alayım bari. Ben görevlerim bitti bu arada. O görev. Evet, şunu da alalım. Ve şunu almıştım ben arkadaşlar. Evet, bugünlük videomuzun sonuna gelin. Gördüğünüz gibi iyi oynadık. Ve güzelmiş. O ne neye ara açmışlar? Evet, gördüğünüz üzere böyle karakterler var oyunda falan. Ben hepsini açmadım tabi, açılıyor böyle bir gün olduğu için. Neyse, kendinize bakın. Hoşça